Yangınlar, kahpe fakları, korku çığları ve irin selleri, aç yırtıcılar. Suyu zehir bıçaklar ortasındasın. Bir cana bir başa kalmışsın. Vay vay. Pusatsız, duldasız, üryan, bir cana bir de başa. Seher vakti, leylim leylim. Cellat nişangahlar aynasındasın. Oy sevmişem ben seni. Üsküdar'dan bu yan, Lokimin yurdu. He canım, çiçek dağı kıtlık kıran. Gül açmaz, çağla dökmez. Vurur alnım şakına, vurur çakmak taşı kayalarıyla küfrünü medetsiz munzur. Şahmurat suyu kan akar ve ben şairim, namus işçisiyim yani, yürek işçisi. Korkusuz, pazarlıksız, kül elenmemiş. Ne salkım bir bakış resmin çekeyim, ne kınsız bir rüzgar mısra dökeyim. Ve sen daha demincek, yıllar da geçse demincek, bıçkılanmış dal gibi ayrı düştüm. Ömrümün sebebi, ustam, sevgilim. Yaran derine gitmiş, fitil tutmaz bilirim. Ama hesap dağlarladır, umut dağlarla. Düşün uzay çağında bir ayağımız, ham çarık kıl çorapta olsa da biri. Düşün olası atom fiziği ve bizi biz eden amansız sevda. Atıp bir kıyıya iki zamanı, yarının çocukları gülleri için. Koymuş postasını, görmüş restini, he canım sen getir üstünü. Uy havar Muhammed İsa aşkına, yattın ranza aşkına, dey dağları delen Ferhad'ın hüznü. Benim de boş yanım hançer yanıdır ve zulamda kanter içinde asi. He desem koparacak dizginlerini, yedi veren gül kardeşi bir arzu. Oy sevmişem ben seni.